Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Tahdo. Arkadaşlar bugün Minecraft parodilerin gerçek yüzlerine bakacağız. Bugün farklı farklı kişiler var. İnanamayacaksınız. Bakın yani sağımda farklı, solumda farklılar ya. Çok farklılar. O zaman arkadaşlar hadi başlayalım. Bakalım şimdi kimlerin gerçek yüzlerine bakacağız. Göreceğiz arkadaşlar. Burada bir tane zombi var arkadaşlar ya. Bizim köyün delisi zombiye dönüşmüş arkadaşlar. Onun için o yüzden böyle bir yer yaptım. Onu buraya yani birazcık hapsedeceğiz. Sonra da onu insan haline çevireceğiz. Yoksa arkadaşlar biz de zombi oluruz. Dünyada artık zombi kıyameti başlar yani. İlk önce ben, sonra Johnny olur. Dünya Savaşı Z3 olur artık. İyi olabilir. Bu arada dur bana kanalımıza abone olup tüm bir işaretli arkadaşlar videomuzu beğenmeyin. Bu arada arkadaşlarım yorumlar kısmına abone olup like attım yazanları bundan sonra videolarda göstereceğim. O yüzden yorumlar kısmına abone olup like attım yazmayı unutmayın. Bugün arkadaşlar bayağı bir karakter var. Huysuz var, Tepegöz var, Uğur Böceği, Recep İvedik, Sünger Bob var. Ve arkadaşlar da bizim Deli Mahmut, Zombi Mahmut var arkadaşlar. Hadi bakalım bunların gerçek yüzlerine bakacağız. O zaman başlayalım. İlk önce Deli Mahmut'a bakacağız arkadaşlar. Ben ne olur ne olmaz. Eğer arkadaş olası bir zombi kıyametini önlemek için ne olur ne olmaz silahımın şarjörünü takayım. Bir tane silah getirdim. O yeter herhalde Mahmut. Mahmut ne oldu la sana? Oğlum la ne kadar da güzel yemeğe benziyor la. Sana yiyen mi la? Yok ya hiç yemene gerek yok. Hayır hayır yeme bak yeme. Ben hiç yenecek bir tadım mı var yani? Allah ben sana yiyeceğim. Hayır hayır. Hemen arkadaşlar şu demir parmaklıkları alayım. Hadi bakalım. Gel o zaman bak bak ne güzel bir yemeğim görüyor musunuz? Beni yemek ister misin? Aa geliyor, bana değmesin bana değmesin bana değmesin. Arkadaşlar bu buradan girdi. Ah ah yakaladık bunu. Ah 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 beni. Oo sen akıllı mı sanıyorsun lan kendini? Ya hayır akıllı sanmadım. Dur bir dakika dur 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 dur. Haydi arkadaşlar bakın bu sefer planımız bir tık ekşidi. Git. Mahmut git buradan. Aa, Mahmut beni kovalıyor, Johnny yardım et. La bana gelmiyor yeter ya. Ya ama bana geliyor işte. Sıkıntı orada. O bir tanesini kırmayı başardım. Hadi diğerini de kırabilirim. La Mahmut git la. Ya git la. Arkadaşlar şu an düştüğüm duruma bakıyor musunuz ya? Aa kırdım. Oh, bu sefer başaracağım arkadaşlar. Git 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 git. Hadi hadi. Hop. Hayır hayır hayır. Hadi hadi bu sefer hapse düşüreceğim. Hayır git buradan arkadaşlar ya. Aa, koyamadım. Bana getirme la. Tamam tamam getirmeyeceğim. Gel gel. Gel bana odaklan.
Seni yiyeceğim zaten. Senin etin daha güzel. Ben en çok biftek seviyorum.
Ulan ulan gel la buraya. Hadi hadi hop. Hayır.
Hayır. Al lan. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle yaptık. Bu sefer buradan deneyeceğim. Umarım başarılı olabilir. Ah olmadı. <laughs> Neyse bir daha deneyelim arkadaşlar. Her zaman denemek iyidir. Hop. Hop. Aa, hayır no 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 no. Aa geliyor. Yine geliyor, yine geliyor arkadaşlar ya. Arkadaşlar o zaman tek bir çare kaldı. O da şöyle olacak. Hop gel buraya, gel gel. <laughs> Lütfen lütfen, hayır hayır hayır. Hadi. Kendimi hapsettim. Oh, arkadaşlar ne şükür hapsetmeyi başardım. Şöyle şunu kazalım. Vallahi arkadaşlar ödüm koptu, ödüm. Şöyle şunları kapattım. Başardım yani. Yani çok korkunçtu. Zombi Mahmut yaklaşma yaklaşma.
Büfte, büfteyim, buraya gel, yiyeceğim seni.
Beni şu an bifteyi sanıyor arkadaşlar. Zombi Mahmut'u hallettiğimize göre arkadaşlar şimdi gerçek yüzüne bakalım. Zombi Mahmut'u biz insan haline çevireceğiz bakalım. Oo arkadaşlar Zombi Mahmut tipine bakın, şaşırmış bir hale var. Acaba zombi olduğuna mı şaşırmış burada ya? Neyse arkadaşlar göreceğiz gibi böyleydi. Şimdi Sünger Bob'un gerçek haline bakalım arkadaşlar. Sünger Bob deniz. Aa bu ne la? Arkadaşlar Sünger Bob'un da gerçek hali böyle. Elinde galiba balon tutuyor şu anda. Yani bayağı bir sevimli duruyor arkadaşlar. Şu tipe dişlere bakın. Ya öpesim geliyor. Hatta öpeceğim. Sünger Bob. Sünger Bob'u çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü o çok sevimli ve denizin altında yaşar. Ve de eğlenirler. Sırada Recep İvedik. Recep abi ne yapıyorsun?
Tahdo hoş geldin la. Ne yapıyorsun la Tahdo?
İyiyim Recep abi. Hazırsanız Recep İvedik'in gerçek haline bakalım arkadaşlar. Böyle gelelim. Ana Recep abiye bakın arkadaşlar, böyle demiş. Yeter artık demiş. Ne yapıyor Recep abi ya? Şu an aha, herhalde piknik yapıyorlar ya. Recep abi piknik yapıyor, bizi niye çağırmıyor?
Aradım la ben seni, o gün gelmedin la.
Gelmedim mi? Aradın abi, dedin ki pikniğe gel, malzemeleri al dedim bana. Sonra git dedin. Allah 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 Allah. Ben sizle işte piknik yapmam, gidiyorum ben. Uğur Böceğin yanına gidiyorum. Uğur Böceği merhabalar, nasılsın? Şimdi senin gerçek yüzüne bakacağız arkadaşlarımla. Arkadaşlar Uğur Böceği'nin gerçek yüzünü gördüğünüz zaman inanamayacaksınız. Çok güzel. Çünkü yani ağzınız açık kalmış bir şekilde izleyeceksiniz. Size o kadar diyorum arkadaşlar. O kadar.
Fazla bir abartmanın anlamı yok ya. Utandırıyorsunuz beni.
Ya Uğur Böceği güzel olmak suç da ben de suçluyum.
Hala geldim sonunda, zombi hapsetmişsin, yeni fark ediyorum.
Yeni mi fark ediyorsun Johnny?
Hala çirkin.
Ne? Kendi güzelim dedim. Bu bana çirkin dedi. Arkadaşlar ben çirkin miyim ya? Yorumlara yazın bakalım ya. Allah Allah ya. Ben gayet harikayım. Müthişim.
Harikayım ya.
Tamam la, üzülme, al arkasına.
Üzülmüyor ama Allah Allah. Arkadaşlar Uğur Böceği'nin gerçek yüzüne bakalım o zaman. Uğur Böceği'nin gerçek yüzü arkadaşlar böyle. Baksanıza bu da galiba Eyfel Kulesi arkadaşlar. Arkadaşlar şu an Uğur Böceği bu fotoğrafta galiba şu anda koruyor arkadaşlar şehrini. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Uğur Böceği'nin böyle bir kostümü var arkadaşlar. Yani gerçek yüzü de böyle arkadaşlar. Tam olarak gerçek yüzü belli olmasa da yani birazcık belli. Gerçek hali belli oluyor arkadaşlar Uğur Böceği'nin. Gerçek hali böyleymiş demek ki. O zaman aa böcek gel buraya, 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 buraya.
Uğur Böceği kusura bakma ama böcek görünce deliriyor.
Hayır delirmiyorum. Sadece böcekleri severim. Bazen sevmem, bazen severim, bazen sevmiyorum.
Ah ah.
Neyse arkadaşlar Uğur Böceği'nin gerçek yüzünü gördük. Şimdi sırada Tepegöz var. Tepegöz ne yapıyor?
Ben teknolojik Tepegöz'üm. Oğlum sen ne yapıyorsun? Yakında uzaya çıkacağım.
Ne uzaya mı çıkacaksın? Oo, Tepegöz beni de götür.
Benim zaten 3000 tane uzay roketim var la.
Ben seninle gitmem şöyle. Sen var ya o uçağı düşürürsün. O gün diyordu uçak kullanabiliyorum diye. Az kalsın düşüyorduk ya.
Onu evet, o iş planımda o yoktu yani. Sana şakayım yap derken ben yanlışlıkla az kalsın ölüyordu.
İşte hep beni şakalamak istiyor. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hep beni şakalamak istiyor ya. Neyse o zaman Tepegöz'ün gerçek yüzüne bakalım arkadaşlar. Tepegöz'ün Ah böcek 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 burada burada burada. Gel buraya buraya gel buraya buraya. Ana bak gördün mü gidiyor. Karlar kayboldu. John de kayboldu. <laughs> Arkadaşlar Tepegöz'ün gerçek hali böyle. Görüyorsunuz buralarda böyle şeyler var. Arkadaşlar galiba burada Tepegöz esir düşürülmüş. Burada da insanlar Tepegöz'e bakıyor ve Tepegöz gösteri yapıyordur kesin.
Ha geldim.
Hoş geldin. Bakın Tepegöz gösteri yapıyor veya esir düşmüş. Ben anlayamadım. Eğer sizler anladıysanız dostlarım yorumlara yazın bakalım.
Burada ne var? Ne oluyor? Bir gizem olmalı. Abartma.
Abartmıyorum bir kere. Abartmıyorum. Neyse arkadaşlar sırada huysuz var. Huysuz'un gerçek yüzüne bakalım arkadaşlar. Acaba huysuz'un gerçek yüzü nasıl arkadaşlar? Bir önceki bölüm bakmıştık. Onun bir farklı bir fotoğrafı vardı. Şimdi arkadaşlar çok değişik bir fotoğrafını buldum huysuz'un. Arkadaşlar huysuz büyücüymüş meğerse.
İnanmıyorum. İnanmıyorum. Göster.
Göstereyim göstereyim şimdi. Şöyle gene arkadaşlar huysuz'un gerçek haline bakalım. Huysuz giriyor zaten tamam mı?
Hangi fotoğrafımı buldum bu sefer?
Bu sefer büyücü olduğum fotoğrafı buldum.
O fotoğrafım çok iyiydi. Hadi bakın nasıl, siz de yorumlayın arkadaşlar.
Hadi o zaman gidelim arkadaşlar. Öyle gidelim hadi. Hadi açalım bakalım arkadaşlar bunu. Oha, arkadaşlar görüyor musunuz gerçek hali böyle. Görüyor musunuz? Büyücü alem arkadaşlar. Gözleri yemyeşil olmuş arkadaşlar. Büyücü yeşili bu. Ana yine bu kaybolmuş ya. Neredesin?
Geliyorum, bekle 3 dakika, 10.000 dakika.
Ya ne diyorsun ya? Kaç dakika bekleyeceğim anlamadım ki.
Geldim bak.
Neredeydin sen?
Sana nasıl aduken çekerim onu öğreniyorum.
He tamam o zaman sıkıntı yok, gidelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bugün Minecraft'ın gerçek yüzüne baktık arkadaşlar Johnny ile beraber. Çok ilginç karakterler vardı. Burada zombi Osman vardı, onu yakaladık. Onu götüreceğiz arkadaşlar, şimdi insana çevireceğiz. Hiç merak etmeyin. Sünger bugün gerçek haline baktık arkadaşlar. Recep abinin gerçek haline baktık. Uğur Böceği'nin gerçek haline baktık. Tepegöz'ün gerçek haline baktık. Ve Huysuz'un gerçek haline baktık. Yani ben çok şaşırdım bu yani bugün.
Ben de şaşırdım. Çok değişikti bu sefer fotoğraflar.
Harbiden de değişikti. Yani arkadaşlar o zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Hala kanalımıza abone olmayanlar kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaret videomuzu beğenmeyi unutmasınlar dostlarım. Sizleri seviyorum tatlı ailesi. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Adios amigos. Bye bye.